Merhabalar arkadaşlar. YouTube'da canlı yayın bağladık. Instagram'da da bir bağlantı kurduktan sonra hem sohbetimize hem de dersimize başlayacağız. Instagram'da okey miyiz? Evet. Herkese merhaba. Sonuç alamazsak e, meteoroloji dersini tekrar etme söz konusu olabilir. Hiçbir şey kaçırmıyorsunuz. E, zamanımız da oldukça var. <laughs> Daha da olacak gibi gözüküyor. E, amatör pilotlar, e, ileri düzey pilotlarla karşı karşıya gelme imkanınız var. Bir de yamaç paraşütü eğitiminde eğitimin konusu ihtiyacınız olduğunda size yükleme yapmak yerine daha öncesinde öğretip ihtiyacınız olur olmaz o anda tepki vermeniz gerekiyor. Ee, bunu örnek olarak emergency durumlar dersini işleyeceğiz önümüzdeki hafta. Emergency durumların hiçbirini aslında yaşamayacak başlangıç öğrencilerimiz. Fakat bunları bu süreçte öğrendikten sonra pilot hayatınızın tamamında e, geri bildirim de bildirin. Eğer bir eksikliği varsa süreç olarak biraz böyle devam edecek gibi e, gerekeni yapalım. Şimdi madde olarak altı bir grup bir noktaya doğru ilerlerken diğer grup onlara doğru e, tam aksi istikametinde geldiği durumları çok yaşarız. Bu tip birbirlerinden ayırmaları gerekir. Ve böylelikle yüz yüze karşılaşma durumunda e, bir tedirginlik yaşanmadan çok rahat bir şekilde bu çarpışmayı engellemiş olmanız çok önemli. Bunu trafikte de çok yaşıyorsunuz. Eğer bir yamaç paraşütüne doğru yaklaşıyorsanız o pilotla bir kontak kurmak adına e, e, yaparak bu durumdan uzaklaşabilirler. Birinci kuralımız bu. Devamını getirdiğimizde aynı yola, bu bir uluslararası havacılık kuralı. Aslında uçaklardan biraz da e, bize kaymış bir kural. Nedir? Her iki pilotun uygulamamız gerekiyor. Özellikle iniş alanında yaşanacak aksaklıkları engellemek için. Çünkü bazen e, bizim uçuş bölgemizde de çok yaşadığımız sıkıntılar e, ciddi problemler yaşayabilir. Sağ tarafta bir pilot varsa, aynı irtifadaysak geçiş önceliğini e, ona verip daha sonrasında planlamaya aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Yüksek irtifadayken böyle bir sıkışma e, zaten bizi hiçbir zaman zorlamaz. Ama alçak irtifada özellikle iniş planlamasında sağını yamaçta geçiş kuralı. Özellikle P üç seviyesine gelindiğinde e, yamaçta geçişler. Neden yamaçta bir geçiş yapmak zorundayız? Yani önümüzdeki pilotu geçmek zorundayız. Biz yamaç paraşütünde farklı performanslarda yamaç paraşütleri kullanıyoruz. Yine kullandığımız yamaç paraşütüne doğru orantılı olarak e, kullandığımız pilotaj teknikleri de farklı. E, bu değişikliklerden kaynaklı bandın içinde, yani kaldırıcı bandın tepenin önündeki o dinamik havanın oluşturmuş olduğu ve bizim orada saatlerce uçtuğumuz bandın içinde zaman zaman geçişler yapmak zorundasınız. Sevk idare dersinde e, rüzgar hızı, hava hızı, yer hızı ile ilgili e, bir konu başlığına değinmiştik ve geçmeyi tercih ediyor. Bu eğer diğer yönden olacak olursa, yani Pilotun açık olan dönüş yapabilecek e, tarafı rahat bir şekilde sizden kaçabilir. Ama bu senaryoda arkadaşlar e, durum çok daha hızlı ilerleyebilir. Yani biz bir yamaç paraşütünü kat etmek istiyorsak, onun yanından geçiş yapmak istiyorsak yamacın yanında kesinlikle engelle pilot arasından geçiş yapmamız gerekiyor. Ve bu geçişleri de yamaç ve e, pilot arasından yapacağı herkes tarafından bilinir. Ve bu kuralı da düzgün uygularsanız e, yine kendi uçuş bölgemizden örnek verecek olursam aynı anda otuz beş kırk pilotun havada olduğu ve e, yelken bandında e, neredeyse aynı. Benim en iyi yolu bu kuralı her zaman uygulamada engel ve pilot arasından yapmak. Evet, bir diğer kuralımız kullanılan termiğe girme. Şimdi termik uçuşu başlangıç eğitimiyle çok uzak bir süreç. Tabii dediğim gibi başlangıç eğitiminde biz pilotlara her seviyede kullanacakları temel eğitim veriyoruz. Önce bir pilot termik dediğimiz kaldıran hava akımına girdiğinde üç yüz altmış derecelik dönüşlerle bu yükselen hava akımının içinde bulut tabanına kadar yükselmeyi hedefler. Tabii e, bu görüntüyü gören diğer pilotlar, yani orada yükselen bir havanın olduğunu gören pilotlar değildir. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde yine termin içinde yüz yüze karşılaşma durumunu yönetmek neredeyse deneyimli pilotlar için bile imkansızdır. Bu yüzden yarışmalarda her gün belli bir dönüş yönü verilir. Eğer e, bu tek günler ve çift günler olarak değerlendirilir ve o kez önündeki ondan önce termiğe girmiş olan pilotun dönüş yönüne uyarak e, kendini ve pilotu emniyete alır. E, bu bunun tamamını görebilirsiniz. Ama bazen de e, yarışma ortamlarının e, deneyim kazanmak için uygun e, yerler olduğunu düşünen acemi pilotlar yarışma ortamında böyle bir e, dönüş yapıldığı alana ters dönüş yönüyle girerler. Dışarıdan baktığınızda sanki o koskocaman gürülün döndüğü o ahenk bir anda böyle patlamış gibi görünür. Ortada acemice dönen bir pilot ve daha sonrasında hangi seviyesinde hiç uygulamayacaksınız ama ilerleyen zamanlarda bu kurala uyduğunuz süreçte özellikle grup uçuşu yapma konusunda özgüveniniz hem kendinize göre tam olacak hem de diğer pilotları hiç e, zorlamış olmayacaksınız. Devamında <clears throat> bu şu an hepimizi en çok ilgilendiren konulardan bir tanesi alttaki pilotun önceliği. Hava araçlarında irtifası az olan hava aracı bir yer kaplıyor. Zaman zaman yamaç paraşütünün kendi e, satından üst tarafı görmemize imkan yok. Aynı zamanda bunu iniş alanına yaklaşma prosedüründe gerçekleştirdiğimiz bir senaryo olarak değerlendirdiğimizde bu sefer de manevra kabiliyetimiz bizden on metre nasıl bir manevra yapıp, yapacağı, onun nereye yaklaşmaya çalıştığını anlayıp ona öncelik vermesi zorunludur. Aksi takdirde alt taraftakinin yapacağı manevra sonucunda e, yamaç paraşütünün profiliyle bir temas bile söz konusu olabilir. Yani pilotun, üst taraftaki pilotun olabilir. Bu durumları yaşamamak için biz eğitimlerde de özellikle termik eğitimlerinde dikey olarak altınızda bir pilotla birlikte hareket etmemeye özen gösterin de öğrencilerin de sürekli telkinde bulunuruz. Aynı zamanda yaşayacağınız bir emergence durumda ani ya da anlık bir irtifa kaybında eğer çalışan, termiğe girmeye çalışan pilotları çok iyi gözlemlemeniz lazım. Çevre kontrolü dediğimiz dönüş öncesinde yaptığımız e, kontrolü, dönüşünüzü sağa ve yukarı doğru yapıyorsanız bunun bir anlamı yok. Dönüşünüzü sağ ve alt tarafı kontrol ederek yaparsanız yamaç paraşütü de e, aktif bir şekilde her açıdan yamaç paraşütünün sadece uçtuğu düzlem değil, takip etmeniz gereken sebep olmamak için bizim düşünmemiz gereken bir madde. Pilotun görevi nedir? Pilotun görevi çarpışmayı engellemektir. Sizden acemi e, ya da o an uçuş konforu sizden çok daha düşük bir e, kişiyle karşı karşıya kaldığınızda onun yapacağı bir hatayı sizin tolere yüz yüze karşılaşma durumu, iki yamaç paraşütü yüz yüze karşılaştığında dönüş yönünü her iki pilot sağa doğru çevirerek birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Aynı yola yaklaşma durumunda her zaman sağ taraftaki pilotun bir geçiş üstünlüğü var. Eğer yelken uçuşu yapıyorsak ve bir pilotu kat etmemiz gerekiyorsa hiçbir zaman açık olan taraftan değil, engelle yani yamaçla pilotun önüne kırma, hızlı irtifa azaltma hareketleri gibi hareketlerle onu e, zor duruma sokacak hareketlerden uzak durmamız gerekiyor. Son yayın süremizin ne kadar olduğunu kontrol ediyorum. Yaklaşık yirmi beş dakika. Yorulduğunuzu da düşünmüyorum. Hava trafik kurallarını tamamladık. Bu hafta bugün için planladığımız iki dersimiz daha var ve aralık e, vermeyi planlamıyorum. Bu dersler beş nokta taklası tanımını yaptık. Vücut pozisyonlarını sanıyorum hem e, YouTube ekranından hem de e, Instagram'dan çok rahat görebiliyorsunuz. Vücut biraz daha derli toplu ve disipline edilmiş. Tabii şimdi e, sadece buradaki no, fotoğrafa bakarak taklayı anlamak biraz zor. Tabii ben de ekranda ayağa kalktığım zaman benim taklamı sizin izlemeniz neredeyse zor. O yüzden biraz simüle etmeye çalışacağım.
Şimdi öncelikle bir temas noktalarını öğrenmemiz gerekiyor. Hangi temas noktalarıyla yere temas etmemiz gerekiyor ki bu şoku bilinçli bir şekilde vücudumuzu sakatlamadan absorbe edebilelim. Şimdi her şeyden önce yaşayacağımız bütün e, dikey çöküşlerde, ani irtifa azalışlarında e, ağırlık merkezimiz e, ve harness bağlantısını düşünecek olursak ilk temas noktamız her zaman için ayaklardır. Ayakları oynadığından bahsetmiştim ki yarınki dersimizde yine e, bunlara tekrar bir e, ne kadar önemli oldukları konusunda bir ayak önce temas etti. Daha sonrasında bu şoku tamamen o ayak aldığı için anlık olarak bir burkulma ya da şoku absorbe edememe e, ya da farklı problemler yaşayabilir. Ama iki ayağınızla birlikte bunu absorbe edecek bir şekilde yere temas ederseniz eğer yayacak şekilde çözmüş olabiliriz. Şimdi bu noktayı e, açtıktan sonra ikinci noktamız ayak tabanlarını aynı anda yere değdirdi burada pilot. Daha sonraki nokta aslında fizyo kalf noktasının yere temas etmesi. Tabii şöyle hayal edecek olursanız ayak tabanlarım yere değdi. Daha sonrasında bir yuvarlanmaya ayağınızı burkabileceğiniz ya da elinizi uzatarak kendinizin o hızlı şokunu sönümlemeniz için yapacağınız atak yerine böyle bir tekniği kullanmayı düşünecek olursak serbest paraşütte kullandığımız harnesleri kullanmıyoruz. Harneslerimiz çok koruyucu. Sadece bizim iki noktayı başarılı bir şekilde yine bu kalf kemiğinin üstündeki şu e, kas topluluğu, sırtınız. Bu bölgelerde zaten hayati bir uzuv olmadığı gibi sakatlanmaya açık bir uzuv da yok. Ama bakın dirseği toplamanız gerekiyor dedim. Neden? Çünkü dirsek kemiğimiz dışarıda ve açıktadır. Korumak benim. Hayati uzuvum nedir? Kafamda kask var ama aynı zamanda yüzümü korumak. Göğüs kafesi. Bakın göğüs kafesinize şu pozisyonda bir kollarınız tarafından sönümlenir ve hayati uzuvlarımızın hepsini e, koruruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu takla dersini niye anlatıyorsunuz hocam? Biz başlangıç eğitiminde e, takla atarak mı ineceğiz? Bu da sadece pasif emniyetini, eğitimin e, emniyet potansiyelini artırmak için tasarlanıyor. Başlangıç eğitiminde e, değerlendirilen meteorolojik şartlarda bu tip durumları yaşama olasılığımız neredeyse yok denecek kadar az. Ama hala bir olasılık olduğu için biz burada hem mental olarak hem de fiziksel olarak pozisyonlardan biraz yuvarlanma pozisyonunda bu şoku ortadan kaldırabilmek. Bu konu yine e, öğrencilerimizle karşı karşıya <laughs> geldiğimiz e, o güzel günlerde yer çalışmaları sürecinde öğrencilerimize örnek olarak gösterdiğimiz ve onlardan da e, yemyeşil arazinin üstünde birkaç uygulama yapmalarını istediğimiz bir süreçte tamamlanacak.
E, dediğim gibi önemli bir bilgi. E, bunu şu an spor olarak görüyorsunuz. Biliyorsunuz parkur diye bir e, spor ortaya çıktı. Özellikle gençler çatıların üstünden atlıyorlar. Binalara çok e, farklı yerlerden tırmanıp tekrar kendilerini boşluğa bırakıyorlar ve hiçbiri sakatlanmıyor. E, bunun sebebi kemiklerin bizden güçlü olması değil. Her yere iniş şoklarını mükemmel bir şekilde absorbe etme kabiliyetlerini mükemmel bir şekilde geliştirmeleri. Biz tabii parkur sporcusu olmayacağız ama her yamaç paraşütçünün özellikle e, bizi şu an çok e, fazla izleyen deneyimli pilotumuz da var. Özellikle sonsuz uçlarda yapılan arka rüzgar inişlerinde tek e, kurtuluşunuz arkadaşlar beş nokta taklası. E, hatta onlar için şöyle bir tavsiyede de bulunayım. E, kozaların altında, koza harneslerin altında bir e, ayakları birbirine düz bir şekilde disipline edicilerime devam ettim. Çok e, önemli bir teknik arkadaşlar. Özellikle deneyimli pilotların e, yaşayacağı sıkıntılarda özellikle fiziksel ve mental e, hazırlıklarını daha önceden eğer yaptılarsa e, ortaya çıkacak durumu e, çok kaliteli bir şekilde yönetebileceklerini tavsiye olarak da söylüyorum. Şimdi beş nokta beş nokta taklamızın da inceliklerinden bahsettikten sonra sürüklenmeden kurtulma konusunu işleyeceğiz. Şimdi sürüklenmeden kurtulma deyince de e, çay ya da kahve almak istersiniz elinize. E, burada bir on beş dakikalık ara verelim arkadaşlar. Eğer bu arada bir e, soru geldiyse de e, onları da ben bir kontrol edeyim. Derse mütakiben cevaplandırmak e, isterim onları. Ama dediğim gibi pazar günü her iki